Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben deyim, teşekkür ederim. Bugün sizlere gemilerin level atlama sistemini göstereceğim. Ve gemilerdeki, karakterlerdeki limit kırılmalarını, ondan sonra bazen karakterler belli bir levelden sonra falan gerekli materyallere falan ihtiyaç duyuyorlar. Onlardan bahsedeceğim. Ondan sonra bu sırada karakterlerin kullandıkları itemlerden şöyle bir değineceğiz. Onları falan inceleyeceğiz beraber. Daha sonrasında karakterlerin bazıları retrofit alabiliyor. Retrofit dediğimde hani tekrardan doğuş gibi bir anlamı var. Yani tekrardan yapılanmak, tekrardan bir güçlenme kısmında yenilenme gibi bir anlamı var. Bu şekilde de bazı karakterler daha da güçlenebiliyor. Çünkü hani metadan düşüp de kullanılmamaya başlıyorlar. Bu yüzden hani o karakterlere retrofit falan getiriyorlar bazen Yoast'lar. Bu şekilde hani karakterleri tekrardan kullanılabilir. Hani harita temizlemelerde oynamakta hani daha çok işlevsel olmalarını sağlıyorlar. Bu şekilde işte hani bunlardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi ilk önce sizlere karakterler en fazla 120 levele kadar alabiliyorlar. Tabi bu yeni gelen demeyeyim de yakın zamanda gelen güncellemeyle karakterler 120'den 125'e level atlayabiliyorlar. Tabi bunun için bazı materyaller falan da gerekiyor. Özellikle mesela şuradan başlayalım. Karakterler 100 levele kadar geldikten sonra level almayı bırakıyorlar. Tabi şöyle mesela bazı karakterlerde göstermek istiyorum sizlere. Yok, bunda mesela bunda gösteremeyeceğim. Dur şöyle yana alayım. Bir dakika. Mesela bu karakterde göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi en fazla 100 level'e kadar gelmiş. Barda dolu gözüküyor. Max yazıyor. Yani limitine ulaşmış. Bundan sonra level atlamıyor maalesef ki karakter. Tabii ki de haritalara falan hani temizleme sırasında falan XP kazabiliyorsunuz ve karakterde XP birikiyor. Hani bu da güzel bir olay olmuş açıkçası. Yani mükemmel. Şimdi mesela 100 levelden sonra Awakening'e basıp 100'den 105 level cap'ini alıyorsunuz. Buradaki materyalleri vererek yani mesela 2000 gold ve 200 tane de şu işlemciye benzer core'dan verdiğiniz zaman karakterin 105 cap'i açılıyor. Ve 105 cap'i açılınca karakter direkt 105 level atlamıyor. Şimdi mesela buradaki şu mouse'da gösterdiğim yerdeki XP kadar XP alıyor. Tabii nereye kadar alırsa mesela 102'ye ya da 103'e kadar XP direkt alıyor. Sonra 105'e kadar level atlamaya başlıyor. 105'ten sonra gene takılıyor, kalıyor. Yani sınırına dayanıyor. Daha sonrasında işte gene XP almaya devam ederek hani siz ne zaman level cap'iniz aşarsanız, yani daha doğrusu level cap'ini 105'ten mesela 110'a, 110'dan 115'e atlatırsanız bu şekilde level atlatabiliyorsunuz karakterlere. Mesela burada 110 da var. Mesela 115'te bu tabi istedikleri materyal sayısı ve altın sayısı da artıyor. Mesela 115'ten 120'ye atlatırken daha demince mesela 200 iken şimdi bu çipten 1000 tane istiyor. Altından da 10.000 tane istiyor. Hani bu gittikçe artıyor bu şekilde. Şimdi peki 115'ten 120'ye kadar bu şekilde atlatılıyor ve yeni gelen yakın zamanda gelen güncellemeyle 120'den 125'e atlatabildiğimizden bahsetmiştim.
O zaman ne oluyor peki? Mesela 120'den 125'e atlatabilmek için de şu birazcık daha böyle koyu mavi, böyle lacivertimsi bir çip daha geldi. Ve bundan istiyor birazcık da. Ve şundan biraz istiyor, şundan da biraz istiyor. Açıkçası altın isteme sayısı biraz azalmış. Bu güzel olmuş. Hani mesela 115'ten 120 atlatırken 10.000 istiyordu mesela. Buna 4500 istiyor. Tabii bunu almak birazcık daha zor ve meşakkatli olduğu için ne bileyim diğerlerinden küçük küçük kısmışlar. Gayet de güzel olmuş. Peki şimdi tamam, bu level bu şekilde atlatıyoruz ama bunları nasıl elde ediyoruz? Onlardan biraz sonra sizlere bahsedeceğim. Onlardan bahsetmeden önce karakterlerin limit kırılmalarından biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi hiç limit kırılması, yani mesela şuradaki karakterleri görüyorsunuz değil mi? Bir tane yıldızı eksik. Bu full yıldız mesela. Hiçbir şekilde limit kırılması yapmadan, yani yıldızını atlattırmadan bırakırsanız karakteri en fazla karakter 70 levele kadar alabiliyor. 70 levele kadar alabildiği için şu anda karakter ne de bu durumda karakter XP de alamıyor. Hani savaşa falan gittiğiniz zaman XP falan da alamıyor. Bu yüzden de limit kırılması istiyor. Şuradaki yanda gördüğünüz limit break yazıyor. Buna bastığınız zaman limit kırılması alıyorsunuz. Mesela 1000 altın karşı ve hani limit kırılması aldıkça karakterlerin belli başlı yeni özellikler geliyor. Main gun efficiency falan artı %5 falan veriyor. Bunun sonra ikinci kez yaptığınızda daha da değişiyor. Bunlar falan değişiyor sürekli bu şekilde. Ve buradan da hani ön izleme yapabiliyorsunuz. Tabii peki limit kırılması yapmak için ne tarz materyaller gerekiyor diye soracak olursanız, ilk videoda size şeyden bahsetmiştim. Bu ne ses böyle ya, Allah'ım yarabbim. Yandakiler de artık taşınıyorlar mı, ne yapıyorlarsa şansıma, Allah'ım yarabbim ses yapmayın lütfen. Lütfen lütfen ses yapmayın. Şimdi nerede kaldıydık? Ha, limit kırılması yapmak için mesela şunlardan göstermiştim sizlere değil mi? Harcanabilir gemiler. Harcanabilir gemilerden mesela koyuyorsunuz. Bir tane istiyorsa mesela bir tane böyle koyuyorsunuz. Tamam tamam. Boş ver, başka işe yaramıyor zaten bunlar. Bu şekilde koyup bastığınız zaman bir tane limit kırılması yaşıyor. Ve açıkçası mesela şimdi ben bir tane limit kırılması yaptıktan sonra 4 yıldıza çıkıyor. Ve bu sefer en fazla 80'e kadar alıyor. Bu şekilde yavaş yavaş arttırıyorsunuz. Full yıldız yapabilmek için ise 2 tane koyuyorsunuz ve zaten hani fiyat şeyleri falan da artıyor. Altınları falan da artmaya başlıyor bu sefer. Bu şekilde işlemleri yapabiliyorsunuz. Ve ayrıca şuradan bir mesela göstereyim. En aşağıda bir levellik karakterlerden olması lazım. Evet, varmış. Güzel. Mesela şimdi şuna bir tıklayayım. Şimdi mesela bu karakteri hiçbir şekilde aldım ve oynamadım daha. Bu karakteri limit break yapabilmem için en aşağı sanırım kaç levelde? 10 level. Ha. Şimdi mesela bende materyal falan var. Altınım da var. Her şey var. Ama maalesef ki limit break yapamıyorum. Çünkü ilk limit break'i en aşağı 10 levelde istiyor. Sonra ikincisini yapmak için 30 level. En son full yıldıza çıkarabilmek için de 70 level falan istiyor. Hani bu şekilde yavaş yavaş arttırabiliyorsunuz.
Şimdi peki bu harcanabilir gemileri falan nereden alabiliyoruz? Onları falan da göstereceğim sizlere. Ve karakterler nereden level alabiliyor? Bir de bunlar var. Şimdi ilk önce karakterler nereden level alabiliyor? Birincisi Battle. Hani haritaları girip temizlediğiniz zaman falan alabiliyorsunuz. Karakterler şuradan mesela size daha dün de göstermiştim. Burada bir tane kitap gibi XP kitapları var gördüğünüz üzere. Buradan kitap XP'lerini falan şöyle bir 5 tanesini alayım. Bu şekilde bu kitap XP'lerini falan kullanarak çok hızlı bir şekilde, bu da yeni geldi zaten. Çok hızlı bir şekilde çatır diye bilmiyorum kaç taneniz varsa istiyorsanız fullersiniz. Bu şekilde çok rahat bir şekilde level atlatabiliyorsunuz. Karakterler şuradaki commission bölümlerine giderek de küçük küçük XP'ler alabiliyorlar. Tabi buraya gönderdiğiniz karakterleri savaşlarda falan kullanamıyorsunuz. Öyle bir sıkıntısı var. Ve bir de şu 120'den ay 110'dan 115'e falan 105'e level cap'lerini alırken şeyleri falan kullanıyorsunuz. Yani nereden o itemi, materyali falan alabiliyorum diye sormuştunuz. Sormuştunuz demiş. O materyali nereden alabiliyorsunuz diye falan söylemiştim ya. Bu commission'lardan falan da alabiliyorsunuz. Shop'ta da bazen geliyor. Bir de şuradan size göstereyim. Daha dün mesela, dün demişim. Bir önceki videoda burayı daily raids, günlük raidleri yaparak da alabiliyorsunuz. Tabi bir de hani o diğer 120'de 125 atlatırken şuradan alabiliyorsunuz. Bunu shoplardan falan da alabiliyorsunuz bu şekilde. Tabi burayı ben yapamıyorum şu an. Şimdi size göstermek amaçlı şöyle bir yapmadıydım ben bunu. Şimdi burayı perfectlemediyseniz quick battle, hani hızlı bir savaş çıkmıyor. Yapamıyorsunuz onu. İlk önce normal bir şekilde savaşıp perfect, hani hiçbir şekilde ne bileyim belli başlı görevleri var. Mesela 120 saniye miydi? 122 dakika mıydı? 1 dakika kısa bir süre bitirmeniz gerekiyor. Karakterlerin hiçbiri ölmemesi gerekiyor falan tarzında belli başlı istekleri oldu. 3 tane 4 tane isteği vardı sanırım. Onları falan gerçekleştirdiğiniz zaman perfect alıyorsunuz ve perfect aldığınızda quick battle'ı halletmiş oluyorsunuz. Mesela quick battle'dan ben direkt tamamlayayım bunu. Bu zaten günlük olarak geliyor. 150. Temiz. 150 bir şekilde aldı. Bir de yanında gold da verdi. Güzel bir şekilde. Bu şekilde alabiliyorsunuz. Commission bölümlerinden alabiliyorsunuz dediğim gibi. Bir de shop'ta şuradan mesela bazen bu şu anda küçük, hani geçenki videodan bahsetmiştim. Küçük bir ara geçiş eventi vardı. Orada da bunlar satılıyor. Mesela şuradan şu satılabiliyor. 5 5000 alsam mı ki sonra alırım ya, zaten şey değil. Ha, mesela ben 10 tanesini almışım. 10 tane limitim varmış. Almışım hepsini. Çok da güzel bir şekilde aldım. Burada event bölümlerinde bu puanları kasarak buradan bir sürü şey alabiliyorsunuz. Mesela ben bunu almışım buradan. Daha kasacağım, alacağım şeyler de var. Şunu da alırım. General. Burada da bazen çıkabiliyor, bazen çıkmayabiliyor.
Burası refresh'i 6 saati kalmış. Hatta 6,5 saati kalmış. 6,5 saat sonra değişecek. Belki çıkıyor, belki çıkmadığı zaman oluyor. Merit bölümünde de olabiliyor. Burası bu puan PvP yaptığınız zaman geliyor. Core bölümünde oluyor. Core bölümünde kesin oluyor zaten. Hani alabiliyorsunuz. Buranın da yenilenme zamanı 24 gün yazıyor. Bu core'da nasıl kazanıyorsunuz? Hard main campaign'de, ana haritada onların bir de zor hard kısımları oluyor. Zorlu kısımları. Oradan zaten alabiliyorsunuz. Günlük 3 tane giriş hakkınız oluyor. Bir de karakterlerin retrofit'lerinden bahsetmiştim sizlere. O retrofit'leri yapabilmek için hard bölümlerinde belli başlı böyle blueprint'ler falan oluyor. Böyle. Onlardan falan topluyorsunuz. Onları da şimdi biraz sonra göstereceğim sizlere. Oradan da toplayabiliyorsunuz bunu buradan. Ya da günlük görevler var. Günlük görevlerden de geliyor. Haftalık görevlerden de falan da geliyor. Bu şekilde buraya toplayıp, bu açıkçası biraz zor toplanıyor. Çünkü hani küçük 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 yavaş yavaş biriktiği için birazcık hani kullanma kısmı da sıkıntı. Bir de burada bir sürü item var. Şimdi hangi itemin neye işe yaradığını belli olmuyor. Yani şimdi diyorsunuz ki hani arkadaş tamam zaten bunlar kesin uçak gemileri için, bu da silah milah diyorsunuz da mesela hangisinin neyi? Mesela uçak gemisinin fighter, dövüşçü uçakları var. Dive bomberları var. Ondan sonra torpedo bomberları var. Boomer. <laughs> Torpido şeyleri var. Uçakları var. Hani hangisi hangisi? Şimdi sizin hanginize ihtiyacınız olduğu da belli değil. Hani burada da göstermiyor. Mesela tıkladığınız zaman neyin hangisinin olduğunu da yazmıyor. Yazıyormuş. Mesela burada dive bomber şeklinde yazıyormuş ama mesela ben açıkçası gidip de bunu almam. Çünkü bu o kadar da güçlü bir uçak değil. Bunu alacağımı daha farklı şekilde değerlendirip bunu koruda kullanabilirim. Yani açıkçası en basitinden. Mesela şurada işlevsiz. Hani bunlardan sizlere ileriki şeylerde, videolarda bahsedeceğim. Bir de burada bir sürü itemler var ve açıkçası sadece şunlar değil. Buradaki mor olan itemler de çok önemli mesela. Onlardan da falan da küçük küçük sizlere bahsedeceğim. Ha burada mesela kutular falan var. İtemleri bu kutulardan falan da alabiliyorsunuz. Tabii şu sarı kutular tamamen lanetli. Ve açıkçası lanetli olarak geçiyor bunlar. Çünkü bu kutular size mor item ya da sarı item verebiliyor. Genellikle ama 10 tane açtınız diyelim, 10 tanesi 10'unda da mor verebiliyor. Ya da 10 tanesini şanslıysanız o da 10 tanesinden bir tane 2 tane falan sarı verebiliyor. Ve o verdiği sarılar da bazen çok gereksiz itemlar falan olabiliyor. Öyle sıkıntıları var. Karakterlerin limit kırılmasını yapabilmek için hani harcanabilir gemileri nereden elde ettiğimizi söyleyeceğim. Birincisi haftalık görevlerden geliyor. Hem de bol bol geliyor. Haftalık görevleri tamamladığınız zaman bol bol geliyor. Bir de şurada bir önceki videoda gösterdiğim gibi şurada Exchange kısmında var. Mesela bugün bu seferlik bunu vermişler. Mor olandan. Tabi 30 madalya karşılığında. Sarı olan 80 madalya karşılığında da geliyor buraya. Bazen ikisi birlikte de geliyor. Alabilirsiniz. Benim çok fazla olduğu için almıyorum. İhtiyacım yok şu anda. Mesela kitap almışım. Genellikle kitaba basıyorum. Yani geldiği anda direkt kitap alıyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Ve hani retrofit yapmak için Ha işte buradaki şu küçük küçük gördüğünüz gibi şunlardan ihtiyacınız oluyor. Şimdi karakterler level atladıkça ve limit kırılması yaşadıkça demiştim sizlere statları falan artıyor diye. Tabii bu statları arttıkça hani bir de statları max haline, hani en yüksek haline getirmek için karakterle enchant yapıyoruz. Yani haritaları falan temizledikçe bizlere gereksiz böyle hani bazen gemi falan verebiliyor. Bazen hepsi de gereksiz olmuyor. Bazen ihtiyacımız olan gemileri falan da düşürebiliyoruz sadece droppable şeklinde. Mesela onları burada kullanarak onlar ne işe yarıyor demiştim. Hani sizlere bir de ayrıştırabiliyorduk o gemileri. Bir de burada enchant kısmı var. Mesela şuradan size göstereyim. Mesela en fazla karakter 370'e kadar çıkartabiliyorsunuz ama şu anda benimki mesela 318 şeklinde. Air strike mı diyeyim size bunlara, şeylere, uçak gücü. Bir de bu da reload, hani şeyleri falan mermileri doldurma şeyi de 103 iken 112 en fazla çıkabiliyor şu anda. Tabi bu level atladıkça mesela 112 ise 113, 114, 115 diye gidiyor 100 levele kadar. Şimdi mesela ben bunlara birkaç tane harcanabilir gemim vardı gördüğünüz üzere. Bunları koyduğum zaman bakın artı 3, artı 2 şeklinde geliyor. Mesela şuradakilerden ikisi uçak gemisi ve direkt onun aviation'ı arttırıyor 3 şekilde. Şunlar da zaten hani torpido gemisi falan derken reload'ını falan da arttırmış oluyor. Bu şekilde enchant yaparak belli bir kısmını bu şekilde karakterleri güçlendirebiliyorsunuz. Bir de şimdi ayrıştırdığınız bu gemilerdeki itemlere bunların olduğunu söylüyor. Bunları ne yapmak istiyorsun diye tutabilirsin de, tutmanıza da gerek kalmıyor bazen. Ha, bu şekilde ayrıştırarak 16-19 gold elde ediyorsunuz. Şimdi sizlere karakterlerin retrofit kısımlarından falan bahsedeyim. Şimdi retrofitlerde karakterler işlevsiz olduktan sonra tekrardan hani meta'ya dönebilmek için retrofit alıyorlar. Hani Yostar falan getiriyor demiştim. Mesela burada retrofit bölümü var. Buraya bastığım zaman bu şekilde bir skill ağacı çıkıyor. Ve bunları teker teker kullanarak mesela aha şundan istiyormuş. Bundan ve bundan. Her hepsini teker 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 artıyor. Mesela mavi de mor. Ondan sonra sarı şeklinde geliyor ve en sonunda da sizlere şöyle özel bir item istiyor. Şöyle özel bir item kullanıyorsunuz. Yani retro falan karakterlerde özel bir item alıyorsunuz. Tabi bu şeylerde falan var sadece. SR'lardan UR'lere geçerken sadece böyle özel item istiyor. Onun dışında mesela normal mor olanlarda S sadece rareler, yani değerlilerden ultra rarelere geçerken, ay, süper rarelere geçerken öyle bir şey istemiyor. Sarılardan mavilere direkt diyeyim sizlere. Onlara falan istemiyor. Ama bunlardan falan istiyor. Bir de yanında da mesela harcanabilir bir tane karakter istiyor. Mesela bende fazladan Yudachi vardı. Bu arada Yudachi'yi ana campaign'de, yani ana haritada falan düşürebiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği var. Bu şekilde düşürerek bende var mı zaten direkt onu kullandım ve en sonunda da üçüncü bir skill veriyor. Hatta şu anda karakterin kaç tane skill'i var bilmiyorum. Evet, 3 tane skill'i var ve şu skill'e Değiştirildi. Abi de plus koymuşlar yanına, değişti. Retrofit yapınca. Gayet de mükemmel bir açıkçası meta karakteri oldu şu anda bu karakter. Acayip derecede mükemmel. Şimdi retrofitleri nereden elde ettiğimizi size söylemiştim değil mi? Bunlara mesela ana campaign'de şöyle göstereyim sizlere. Ana campaign'de 6-3 mesela. 6-3'te şu şekilde göstereyim. Ha, core datayı mesela buradan elde edebiliyorsunuz. Bir de burada şu şekilde 3 tane mavi, mor ve sarı şeklinde elde edebiliyorsunuz. Buradaki bence en önemlisi sarı. Zaten en önemlisi bence demeyeyim. Direkt en önemlisi sarı. Diğerleri de önemli. Ama mesela şimdi size bir sürü şundan sürekli bundan veriyor, bundan veriyor. Bunu buna çevirebiliyorsunuz. 6 tane karşılığında buna çevirebiliyorsunuz ama mor blueprintleri mi diyeyim size? Blueprintleri aynen retro blueprintlerini sarıya çeviremiyorsunuz. Böyle bir kötü yanı var. Hani o yüzden şunları düşürebildiğiniz kadar düşürmeye çalışıyorsunuz. Ve mesela şuradaki BB gemiler için ne bileyim uçak gemileri, ağır koruma gemileri, hafif koruma gemileri diye ayrılıyorlar. Bir de sadece 3 tane girme hakkında olduğu için core datalarını falan şunları toplamak hani o yüzden hani küçük küçük biriktiği için biraz sıkıntı oluyor. Ha mesela Yudachi'yi buradan düşürebiliyorsunuz. Şöyle düşen gemilere baktığımız zaman bayağı bir gemi düşmesini geçtim. Mesela buradan Yudachi'yi çok rahat bir şekilde düşürebiliyorsunuz. Gemilerin skill'lerinden, yeteneklerinden bahsedeceğim ve hani bu yeteneklerin birbirleriyle hani nasıl bağlandığını, bazı gemilerin kullandığınız itemlere göre değişkenlik gösterdiğinden bahsedeceğim. Şimdi mesela Atago'ya geleyim. Atago'da mesela özel bir durum var. Arsonist skill'inde karakter main gun'ını kullandığında, main gun'ını kullandığı zaman, ateşlediği zaman diyelim, karşı taraftaki düşmanlara ateş hasarı veriyor. Hani belli bir sürene tutuşma hasarı veriyor ve üstüne de yakıyor. Bir süre, belli bir süreliğine yakıyor. Tabi buradaki statlar level aldıkça değişiyor. Tabi 110, en fazla 10 level'e kadar alıyorlar skill'ler. 10 level aldıkça daha çok buradaki statlar yükselmeye başlıyor. Bu yüzden de şimdi şurada okuduğunuz üzere neredeydi o? H. Heh. Şimdi bunun main gun'ı H ammo tipi, yani mermi tipinden istiyor. Şöyle söyleyeyim sizlere. Şuradaki main gun ammo tipi, yani mermi tipi HE olacak. HE olduğu zaman o skill devreye giriyor. Oyun başladığınız zaman. Mesela change diyeyim şuradan bir. Şuradan diğer itemleri göstereyim. Mesela şu item diyelim. Şu itemin mermi tipi AP diye geçiyor. Eğer bu item çok güzel bir itemdir ama çok güzel olmasını geçtim. Bu itemi gidip Atago'ya takmaya kalkarsak hiçbir işe yaramaz. Ne Atago bir işe yarar ne de bu item bir işe yarar. O yüzden böyle bir özel bir durumu var Atago'nun. Açıkçası şunu kullanmak yerine gidip Atago için en güzel itemlardan bir tanesi de bu orta seviyede. Açıkçası şu itemi 10'a basın. Bak bunun tipi de mermi tipi de 10. H diye geçiyor pardon. H diye geçiyor. Bunu kullanın. Yani size acayip derecede çok mükemmel bir item. Yani çok işlevsel bir item zaten. Tabii bunun bir de bu var. Bunu tabii bunun morunu bulmak birazcık daha meşakkatli, yani zor olduğu için hani bunu direkt size gösterdim. Çünkü bunun morunu bulmak birazcık daha zor oluyor. Bazen olmuyor. Çünkü event şeylerde falan geliyor. Daha zor olduğu için bu mesela şeyden falan çıkıyor çok rahat bir şekilde. Kutulardan tutun, haritalarda ilerledikçe yavaş yavaş elinize gelmeye başlıyor bu itemde. O yüzden bu itemi gösteriyorum direkt sizlere. Yani mesela bunun mavisi falan var burada. Yani o şekilde size söylemek istedim. Mesela en basitinden başka hangi karakterler vardı elimizde? Mesela Shimakaze'ye gelelim. Shimakaze'de şöyle bir şey. Şimdi main gun'ına baktığınız zaman bu arada mavi main gun'lar şey oluyor. Artı 7'ye en fazla çıkıyor. Daha fazla çıkmıyorlar. Evet bakın. Şimdi bir an yanılacak mıyım diye düşündüm de neyse. Bir anda şimdi artı 7'ye en fazla çıkıyorlar. Artı 8, artı 10'a kadar çıkmıyorlar maalesef ki. Zaten bu karakterin asıl amacı torpidosu ve şuradaki gördüğünüz şu skill'i daha hızlı bir şekilde aktive edebilmesi için şuradaki silahın fire wave'i, yani wave dedim ateşleme hızı. Ateşleme hızı o kadar düşük ki hani sürekli ta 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 bir şekilde bu skill'leri devreye sokmaya başlıyor. Açıkçası sizlere bu skill'lerin nasıl çalıştıklarını bir harita üzerinden göstermek istiyorum. Şimdi hadi bakalım bir videoya geçelim. Sizlere oradan da daha iyi bir şekilde anlatacağım.
Oh my God! Wow!
Tasty.
Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bugünkü video bu kadardı. Aklınıza eğer bir soru kaldıysa ya da ne bileyim bilmek istediğiniz şeyler varsa yorum atarsanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız, eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay. Yanlışlıkla bastım ben.